İçer misin?
Çok teşekkür ederim efendim.
Yak.
Aman efendim, ben yakayım lütfen.
Ne fark eder Ergun, yak işte.
Ben yakayım efendim.
Ergun yanıyor.
Olmadı ki bu.
Oldu oldu.
Sağ olun ama.
Aması ne? Senin ne tuhaf huyların var Ergun. Formalite.
Beyler merhaba. Karşınızda bir dede var dede. Artık beni tebrik edebilirsiniz.
Oho abi! <laughs>
Oy ya o. Gelinim hamile oğlum, hamile, gel buraya.
Yapma abi, kaldırma bak beline bir şey olur. Ah yapma.
Sağ ol.
Aa.
Tebrik ederiz efendim.
<laughs> Sağ ol darısı senin başına. Gel seni bir öpeyim.
Gözün aydın abi.
Gözün aydın
<laughs> Yapma abi yapma, bak beline bir şey olacak.
Bırak, bel mi düşünürüm ben şimdi? Aman efendim. Ah ya, kemiklerini kırayım da görsen şimdi bak kırayım.
Abi bırak adamı, bırak. Abi bırak bırak, sen yaşlandın artık.
Kim demiş? Sensin yaşlı terbiyesiz. Gel.
Ay yapma abi yapma.
Gel sen göster.
Ah beline bir şey olacak abi.
Şimdi gösteririm.
Tamam dedesin. Aa, tamam dede oldun, tamam tamam.
Aman efendim.
Sen de gel buraya. Kaçamazsın artık benden. Hiç kimse kaçamaz benden.
Abi yapma, işimiz var, bırak adamı, işimiz var diyorum sana.
Gel buraya.
Abi işimiz var.
Bugün işmiş yok. İş yok paydos.
Bacım, patronun nerede affedersin?
Şükrü Bey'in odasında.
Keyfi yerinde maşallah. Ha müdürüm, kapatma affedersin.
Gir hadi gir. Demet duydun mu? Özge Hanım hamileymiş.
Ya.
Biz de Cem Bey'in günahını aldık. Tabii canım, olur mu öyle şey? Aslan gibi delikanlı.
Şevket Bey mi söyledi?
Ha, sevincinden paraladı bizi, görmüyor musun? Torun istiyormuş adam. İçinde hicran olmuş. Bu ne sevinç. Tabii canım. Kim ister oğlunun erkekle söz söylenmesini, değil mi? O ne Abbas?
Büyük patronum verdi affedersin, ne olacak?
Bize yok mu?
İste sana da versin. Ne ayıp.
Oo, İsviçre çikolatası bu.
Aman Ergun Bey.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin babam,
Merhaba.
Oo, maşallah.
buyur.
Ali merhaba.
Merhaba Demet abla. Babam burada mı?
Burada burada. Amcan da.
Amcam oley.
Soğuk ayran var, içer misin kurban?
<laughs> İçerim.
Hı.
Baba.
Hoş geldin aslanım.
Nereden geliyorsun sen oğlum? Okul yok mu?
Bugün okullarda tatil.
19 Mayıs provaları var ya baba.
Ha ha ondan.
Dede oluyorum aslanım dede. Tebrik etmeyecek misin amcanı?
Oley be!
Abi belin.
<laughs> Tebrik ederim amca.
Bugün benden ne istersen iste.
Ha baba. Fotoğrafların çoğu flu.
Yapma ya.
Valla. Herkesten de 5'er bin lira avans aldık.
Oh battık desene.
<laughs> Battık valla.
Sen batar mısın aslanım? Amcan kapatır bütün zararını. Dede oluyorum diyorum sana dede. Gel buraya. Ah! Au!
Oh oh ya ah ya ha.